Burası ufka kadar böyle uzanan çeşitli hafif tepelerden oluşan bir balçık deryasıydı.
Ama yollar mollar yok. Dizlerimize kadar çamura batardık yani.
İnanılmaz bir mucizedir. Bomboş, toprak renginde bile değil artık, o kadar beyazlaşmış, böyle pudra gibi toprağın olduğu bir araziydi burası.
üç Aralık'ta ben üniversiteyi binalardan ve barakalardan aldım. Zaten üniversite bir ortaokul büyüklüğündeydi, yani üç yüz elli talebesi vardı. Yani küçük bir gruptu. Oradan buraya yürüdük. Öğrenciler önde, bandolsuları, işte bayrakları falan. Ben çok heyecanlandım, sevdim de çocukların heyecanını sevdim. Hocaların heyecanını sevdim ve içimde o akşam bu konu onu ben burayı yaparım. Burada heyecan var.
Biz barakadayken otobüslerle gelip ağaç dikme törenlerine katılıyorduk. Meclis bölgesiyle burası arası da adeta boştu yani. Yollar bile iyi değildi yani. Onun için büyük bir macera oluyordu.
Dünyada bu büyüklükte bir araziyi inatla yeşillendiren başka bir müessese bilmiyorum.
İmece faaliyetiyle ve bir bayram havası içerisinde yapılmıştır.